Sigaraya dokuz lira zam geldi ve birçok ürüne de zam gelmeye başladı. Seçimden önce diyorlardı ki iki bin yirmi dört seçimlerinden sonra düzeleceğiz diyorlardı. Ama her şeye zam geliyor.
Geleceği belli. Ona artık Sağır Sultan da biliyor. Bilmeye bekliyor diyeceğim ama daha yüzde yirmisi daha bilmiyor demek ki.
Biliyor muydu millet, bekliyor muydu? Daha gelir mi?
Muhakkak.
E ne olacak peki abi? Gidişat nereye gidecek böyle?
Vallahi halkımız bilinçlenirse o zaman düzelir. Bilinçlenmedikten sonra olmaz.
Bu seçimde bilinçlendiğini biraz hissettirdi mi?
Hissedildi. Gayet de iyi hissedildi. Artık bir şey, Cumhurbaşkanımızın da bir şeylerden ders çıkarması lazım. Fakat şu iki gün seçimden sonra bakıyoruz daha ders çıkarmamış gibi. Hukuk ne gerekiyorsa adalet onu göre sağlayacak.
Evet.
Yapacağı iş, yapacağı şey o.
Çok sağ ol abi.
Tamam, hadi görüşürüz.
Teşekkürler.
Ya gidişatlar hiç iyi gitmiyor maalesef Türkiye'nin.
Kaça alıyorsun sigarayı?
İçtiğim sigara şu anda elli dört lira.
İşte zam geldi.
Evet, hala da zam gelecek diye düşünüyoruz.
elli dört yani.
altmış dört olacak diyorlar.
Evet.
Evet, gidişat.
İşe, içmeye devam mı?
Ee, bırakırsak daha iyi olur.
Sağlığın açısından da iyi olur.
Evet, sağlığımız açısından bırakırsak tabii daha iyi.
Hadi sigarayı bıraktın, ete geliyor, süte geliyor, bala geliyor, ekmeğe geliyor.
Her şeye zam geliyor yani.
Onları nasıl, onları da mı bırakacaksın?
Hiçbir şey. Onları bırakamayız.
Ne olacak peki? Nereye kadar böyle gider?
Yani yani gidişat hiç iyi göstermiyor. Yani sürekli bir zam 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 artık iyi değil yani.
Umut yok diyor.
Umut yok.
Halk ne mesaj verdi bu seçimde iktidara?
E, onu bilmiyorum.
Eyvallah. Sağ olun.
<laughs> Teşekkür ederim.
Efendim size soralım. Gelin. Nasılsınız? Tabii abi.
Şimdi şu anda elektrik parasını yatırdım geldim.
Evet abi.
on beş dakika oldu. Oraya yazı yazmışlar. Mehmet Cengiz bugünden itibaren peşin yatırılan elektrik paralarından on buçuk lira komisyon alıyor. Nakit.
Elektrik faturası ödemesinde on buçuk T L komisyon alınmaktadır.
Evet. Şimdi daha on beş dakika önce girdi.
Abi ortak onlar ikisi.
Evet.
İkisi Mehmet Cengiz de ortaklar, ortaklar bir anlat. Ortak abi.
Evet. on buçuk lira nakit ödemede komisyon alıyor.
Evet.
Bugünden itibaren.
Abi çekeceğimiz var daha yani.
Kişi milletin daha çok a koyacağız diyen kişi bay, devam ediyor.
Devam ediyor.
Devam ediyor, devam ediyor.
Durmuyor.
Durmuyor.
Arif her şey gönlünce olsun baba.
Sağ ol abi. Ne diyorsun?
Sana bir şey.
Halk ne mesaj verdi bu seçimde?
Abi halk mesajını şunu söyleyen, pazara bir gir her şey gitmiş, almış başını gitmiş. Maaşı aldığın on bin lira neye yeter babacığım ya? Gitmiş.
Ev kira mı abi?
Evim kira.
Ev kira olmuş yirmi iki lira.
Abi ev sahibiyle sorun yaşıyorsun, ister istemez o şeydi. Ama yani kavga dövüş.
Kavga dövüş.
E yani adamın bugüne kadar bize kıyak yaptı. Biz de iyilik yapmaya çalışıyoruz ama kiraya yetmiyor aylık.
Abi Mehmet Cengiz'in affettikleri vergileri bu millete verseler daha iyi olur abi. Her şey gönlünce olsun Arif kardeşim.
Halk ne mesaj verdi bu seçimde?
Çok güzel mesajlar verdi bence de. Yani haritanın neredeyse rengini değiştirdik.
Yarısı kır, kızardı.
Tamam bir İnşallah önümüzdeki birkaç yıl içinde zaten her şey yerine oturacak yani belediye seçimlerinde artık millet de tabii millet de bunları analiz edecek. Bakayım nasıl bir hizmet ediyorlar. Hizmet önemli aslında. Millet bir nebze de olsa şans verdi.
Şans verdi.
Bakalım onlar da kendilerini gösterebilecekler mi? Ee, bakayım nasıl onları gözetleyecekler.
Zamlar için ne diyor?
Zamlar zaten zaten zamlara alıştık yani artık normal yaşantı halimizde nasıl artık o şekilde gidiyoruz yani hiç şaşırmıyoruz yani.
Sigaraya yine bir dokuz lira geldi. Nefes alır gibi zam geliyor.
Aynen ya zaten zaten o seçim şeyini zaten milletten çıkartacaklar. Yani bu gerçek yani. Acısını milletten çıkartacaklar. Yani bu zaten Türkiye'de ne kadar seçim olursa ertesi zam yani ertesinde hemen zaten zamlar yükleniyor.
Eyvallah.
Yani alış, alıştık bir durum yani.
Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Abla halk ne mesaj verdi bu seçimde?
Mustafa Kemal'in Mustafa Kemal Atatürk'ün unutulmayacağını ve geri Mustafa Kemal Atatürk'ün Cumhuriyet'in kurucumuz, önderimizin geri böyle hani ne derler posterlerini geri asmak için. Hani diyordu ya Mustafa Kemal Atatürk'ü bana tanıtmayın, bana öğretmeyin. Bu cumhuriyet, bu millet Mustafa Kemal Atatürk'ü unutmadı ve unutturmadı. Ben bu yüzden Özgür Özel'i tebrik ediyorum. Ekibini de tebrik ediyorum. Bu bir dersti. Bu bir dersti, bu dersi de vermeye devam edecek.
Devamı gelecek mi genel seçim?
Biz gelecek, buna inanıyoruz. Ama biz bunun gelmesi için de Mansur Yavaş'ın aday olması gerekiyor. Türkiye'de bir lider var, o da Mansur Yavaş. Adam kimsenin hakkını yemedi, yedirmedi. Ben özellikle ona da çok teşekkür ediyorum ve tebrik ediyorum başkanlarını. Saygılar.
Ben de Van halkına teşekkür ediyorum. Gerçekten direndi. Eğer direnmeseydi bazı bölgelere de sıçrayabilirdi yani. Gerçekten haklarını aldılar. Bravo onlara. Alkış ediyorum onlara.
Halk ne mesaj verdi bu seçimde?
Bu seçimde
Tarikatlara fırsat vermedi onu, onu.
Cemaatlere, tarikatlara.
Cemaatlere, tarikatlara fırsat vermedi. Ülkemiz cemaat ülkesi olmasın, cumhuriyet ülkesi bizim ülkemiz.
Halk bunun farkına varmaya mı başladı?
Vardı, vardı. Hakan Tütüncü, Cübbeli Ahmet Hoca'yla bu sokaklarda gezdi. Kim gör, gördünüz?
Evet.
Herkes gördü. Herkes, bu bir cumhuriyetin, bir belediye başkanına bu yakışır mı? Yakışır mı bu? Cumhuriyeti sen belediye başkanı bir ili idare edeceksin.
Kaportacı Ahmet değil mi?
Cübbeli Ahmet Hoca, ben kapartacı olduğunu bilmiyorum. <laughs> Ben cübbeli olduğunu bilmiyorum. Ben cübbeli, bu yakışır mı? Bu yakışır mıydı yani?
Evet.
Ben yazık olsa, bir de avukat o. Adaletin adamı bir de. Bir de adaletin adam. Bunu hiç yakıştıramadım ona.
ama Atatürk'ümüz gerçekten ismi güzel bir şekilde anıldı. Devamı da gelecek, inanıyorum. Bütün halkımıza, oy verenlere, vermeyenlere teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun efendim.
Teşekkür ederim. Yalnız Cumhuriyetimizi kurtardık.
Tabii ki ama tabii ki, tabii ki Cumhuriyetimizi
Ha, önemli olan Cumhuriyeti kurtardık. Ha.
Halk ne mesaj verdi bu
kurtardı.
Gitmiş.
seçimde amca?
Ya halk, Cumhuriyet gitmiş ya.
Vallahi.
Vallahi ya.
Dur dedi yani halk.
Tabii.
Ders verdi halk, ders verdi.
Ha, hadi ya sağ ol.
Halkımız ders verdi, teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Seçim bitti. AK Parti buradan iki ilçe alabildi. Ne diyor?
İyi. Gayet güzel.
sekiz dokuz ilçe vardı.
Gerisi, gerisi hizmet yapabilecek mi?
Afyon'u kaybetti. Uşak gitti. AK Parti'nin kalesi olan tüm her yer gitti abi.
Olabilir. AK Parti gene beni.
Halk ne mesajı verdi?
He?
Halk ne mesaj vermek istedi?
Kendine ayarla dedi.
Ayağını denk al dedi. Öteki seçime kadar dedi.
Tabii, tabii. Erbakan'ın onunla birleşecek. Sol iktidar olursa bit devri gelir. Ben söyleyeyim. Başka bir bok olmaz.
Emekli bir mesaj mı verdi Erdoğan'a?
E, tabii, tabii. Ben dahi verdim.
Sen verdin mi oy? Kime? AK Parti'ye mi?
Diyeceğim.
Yeniden Refah verdi.
Bitti gayrı.
Ama AK Parti'ye vermedi yani.
Vermedim.
Sen AK Partiliydin abi.
Geçtim gayrı.
O mesajı verdim diyorsun Erdoğan.
Tabii.
Eyvallah. Sağ olasın abi. Abi arkası arkasına zamlar gelmeye başladı. Ne diyorsun?
Konu- konuşmayacağım ya, boş ver. Herkes biliyor zamın geleceğini zaten. E, belliydi tabii canım.
Belli miydi? Sen emekli misin abi?
Emekliyim.
Ne alıyorsun?
on lira.
on lira. Ev kira mı?
Yok, ev kendimin.
Ev kira olsa?
Geçirmem mümkün değil canım.
Zaten kiralar on on beş bin.
Aynen öyle.
Eyvallah. Sağ olasın abi.
Bunda da hükümet suçlu. Ben dublekizden beş iki yüz elli para diyorum.
Ne kadar alıyorsun abi?
beş iki yüz elli.
beş iki yüz elli.
Anam da avradım olsun, Kur'an-ı Kerim'e getirin öpeceğim.
Ama sen yaşlılık maaşı alıyorsun.
He?
Emekliye yaşlılık maaşı alıyorsun sen.
Yok.
Emekli değilsin.
Telekom'dan yirmi milyar maaş alayım ben.
Ya yirmi milyar alıyorum diyorsun, beş milyar alıyorum diyorsun. Nasıl oluyor bu iş?
Hayır, evden, dublekisten. Üç küçük ev, üç küçük ev var benim, iki dublekis Antalya dışında mı?
Kira diyor, kira diyor. Denetlemiyorlar mı abi?
He?
Denetlemiyorlar mı kira fiyatlarını?
Denetlemiyorlar. Hükümetin büyük hatası var. Buradaki dublekisle Kepezal'ındaki bir mi?
Doğru.
Basacak cezayı şerefsizlere.
Adam yirmi otuz milyar kira istiyor.
Alçak durumlar Türkiye'de şerefsizdir benim gözümde.
Sen beş iki yüz elli alıyorsun.
Aynen, aynen.
Eyvallah.
Aynen.
Helal olsun. Sağ olasın abi.
Hacı da benim, hoca da.
Aynen öyle. Vicdan.
Tabii.
Abi ne diyorsun? Sigaraya zam geldi yine dokuz lira. Anlamaz mı?
Ben anlamam.
Anlar canım, niye anlamaz?
Onu sor. O içiyor. Ben içmiyorum.
İçmiyorsun sen.
On sene oldu bırakalı.
İyi yapmışsın.
İyi, iyi, çok iyi. Geç bile kaldı.
dokuz lira, sekiz lira, yedi lira zam geldi.
Olsun, olsun, olsun. Her şey vardan olur. Yoktan bir şey olmaz.
Vallahi daha çok olsun diyor.
Sizler ben daha önce de yaptım zaten, televizyonlara çıkmışım. Bu kadar yeter size.
Eyvallah. <laughs> Eyvallah, çok sağ olun.
Hadi bakalım. <laughs> Tamam, diyecek bir şey yok ya. Beklenen şeyler. Çünkü al ya beklemez diye bir şey mi var?
Bekliyor muydunuz?
Alıştı herkes buna.
Eyvallah, sağ olasın.
Alışmaması mümkün değil. Hadi bakalım.
Sigaraya dokuz liradan Başlayan zamlar geldi. Ne diyorsun?
Hoş gelmiş, sefa gelmiş.
Kaç, ne kadar şimdi o, kaç para?
Vallahi buna zam gelmemiş.
Ne o?
Bu Marlboro.
Marlboro. Ona da gelecek yakında.
He. Ya bekliyor zaten ki. Her zaman geliyor. Yatıyoruz kalkıyoruz zam. Sıkıntı yok.
Ne olacak peki abi?
E, ne olacak? Sence ne olacak?
Seçim bitti.
Evet.
Diyorlardı ki seçimden sonra düzeleceğiz diyorlardı.
Böyle mi düzelecek?
E zamlarla düzelecek demek ki.
E demek ki doğru. Adam doğru söylüyor.
Emekli misin abi?
Yo.
Değilsin de.
Halen işçiyim. Halen, halen depremzedeyim.
Çalışıyorsun hala.
Bugün oğlumun yanına gideceğim. Rahmetlinin yanına gideceğim.
Allah rahmet eylesin.
Sağ olasın. Onun yanına gideceğim.
Nereye?
Hatay.
Hatay'a gideceğim.
Hatay Kırıkhan, evet. Alışmışız. Kaybettiği seçimi adam zorla alıyor işte. Ben Mehmet Öntürk'ü çok iyi tanıyan insanım. Ben aynı Kırıkhanlıyım. O da Kırıkhanlı. Ama Lütfü Savaş bir başkaydı. Adam zorla aldı.
Hayırlısı olsun diyelim.
Hayırlısı olmasın abi. Niye olsun ki hayırlısı? Çünkü o hırsız.
Kim hak ettiyse o kazansın.
Evet, o hırsız çünkü ben biliyorum. Ben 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 altmış yaşındayım. Mehmet Öntürk'ü çok iyi bilen insanım. Benim yakında köylüm. on dakikalık, on beş dakikalık bir yol. Hırsızın önünde gideni.
Tanırım kendisini diyorsun.
Tabii ki tanırım. Tanımaz olur muyum? Lütfü Savaş'ı tamam Antakya'da o. Tanımıyorum ama en azından biliyorum adamı. Dürüst insan. Dürüst insan da Türkiye Cumhuriyeti'ne yaramıyor kardeşim.
Doğru.
Evet.
Çok sağ ol abi. Teşekkürler.
Sen de sağ ol. Allah'a emanet.
Abi sigaraya ve birçok ürüne zam geldi. Seçim öncesi vaat verdiler. iki bin yirmi dörtten sonra düzeleceğiz dediler ama zamlar yağmaya başladı.
Abi şimdi ne konuşayım abi, sana bir şey söyleyeyim mi? Millet hak ettiğini yaşıyor. Bu gerçek.
Hak ettiği bu mu?
Bu abi zamanında Allah gibi taptılar. Şimdi cezalarını çekiyorlar. Gerçek bu yani.
Ne olacak peki abi?
Düdüklenmeye devam.
Devam ki diyorsun.
Devam ki.
<laughs> Eyvallah abi.
Alışkın abi. Kafası girmiş. E, gerisi girse ne olacak? Gerçekten diyorum. Aksini iddia eden varsa gelsin, buyursun. Milleti alıştırdılar. Kafası bir girdi. Gerisi hiç önemli değil. Ciddi söylüyorum.
Eyvallah abi. Sağ olasın.
Sen de sağ ol kardeşim.
Ne diyeyim abi? Ne diyeyim kardeşim? İçenler düşünsün. Bu zaten belliydi.
Ete geliyor, gaza geliyor.
Eliye geliyor, geliyor da geliyor ama hiç oralı değil Cumhurbaşkanı. Ne diyor? yirmi tane milletvekili İstanbul'da ne yaptı? Tokat attı Ekrem İmamoğlu hepsine.
Evet.
He? Buradaki ne dedi o tütüncü? Ben geleceğim. Dışişleri Bakanı yanında koştu. Ha,
Sinan Oğan bile buralarda gezdi.
<laughs> ya işte ne diyorum sana? C H P artık uyandı. Bu millete.
Halk mı uyandı abi artık?
Evet. Şimdi bakıyor millet e, tütüncünün arkasında Cübbeli Ahmet Hoca namaz kıldı. Ne dedi millet? Bu millet dedi şeye gidiyor artık. Mollalara gidiyor.
Evet.
He? Ekrem İmamoğlu'nun da mollalara dedi parayı keseceğim. Kesti. Adıyaman'da ummadık.
Ne aldı? C H P kazandı.
Evet.
He? Kütahya hiç umulmadı.
Afyon, Uşak.
Her tarafı aldı adam. Daha hala da bağırıyor, öyle olmuş, böyle bitmiş. Ölü dirilir mi dirilmez.
Halk ne mesajı verdi abi?
Ha, bu işte bu, diyor ki geliyoruz diyor artık. Trakya'da yirmi altı tane yeri şeyi bölgeleri aldı.
Tam Ege'yi, Akdeniz'i hepsini aldı.
Her komple aldı. Nerelere verdi? Bir üçüncü parti olarak.
Öbür tarafta şey var sadece Marmara'da. Düzce, Kocaeli, Sakarya.
E ama onları da alacaktı ama işte bakma. Bakma millet daha o tarafa şeyle, hacı hocalarda.
Bir dahaki dönem alır mı?
Bak alır. Kapak çıkacak kendi de. Ben sana şunu söyleyeyim bak. Adnan Menderes nasıl, bu da öyle, ondan daha beter olacak.
Allah Allah.
Kur'an hakkı için. Bak ben
Emekli misin abi?
emekliyim.
Ne alıyorsun?
Ne mi alıyorum? on bir buçuk maaş alıyorum.
Ev kira mı?
Kendimin.
Kira olsa?
Katiyen.
İmkansız diyor.
Üç tane çocuk evlendirdim. Çocuklarıma diyorum ki hadi bakalım diyorum. Hadi evlendirin.
Siz yapın hadi.
Hadi bakalım.
Tek maaşla mı yaptın?
Yok. Allah nur yok yok.
Yenge çalışıyor muydu?
Allah nur içinde yatsın. Senelerce otobüsçülük yapmışım, tırcılık yapmışım.
Evet.
Burada turizme geldim. Bahşişim vardı, şükürler olsun. Bahşiş paralarıyla ev aldım. beş bin liraya, elli bin liraya ev aldım.
Şimdi?
Eve veriyorlar üç trilyon. elliye aldım üç trilyon şimdi. Hadi buyur.
Aldı bozdur. Eyvallah abi.
Yani daha da fazla gelecek diye düşünüyorum. Zaten ülkenin sonucu da kötü. Ben bu arada bir şey daha söylemek istiyorum. Ee, ben üç sene Katar'da çalıştım. Ee, Katarlar bir kere Türkleri sevmiyorlar. Ee, yani maaşlarla oynuyorlar. <clears throat> Ve burada hani bazı insanlar diyor yani din kardeşimiz falan, alakaları bile yok.
Ümmet.
Alakaları bile yok kesinlikle. Ben Faslarla da çalıştım, Bangladeşlerle çalıştım, Mısırlarla da çalıştım. Gel gelin bu insanlar Türkiye'ye küfür ediyor. Atatürk'e ağır hakaretler ediyor. Hatta birkaç kişiyle de şey oldum. üç sene sonra çıktım, gene ülkeme döndüm. <clears throat> Yani ülkenin gidişatı çok kötü ve ben, bu arada ben bir de şunu da söylemek istiyorum. Bazı insanlar, e, af, bu e, yurt dışından gelen insanlar, geçen gördüm ben restoranda çalışıyordum. E, çöpçülük yapıyormuş adam burada ama tatil yapıyor. Fakat gel gelelim bizim ülkemizdeki çöpçümüz bırakın tatil yapmayı memleketine bile gidemiyor. Yani durum çok kötü yani şu anda.
Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim. İyi günler.
Vallahi ben ne diyeyim abi?
Ha, bak kameraya çıkıyorlar ha.
Kafa, ka- kafayı yiyeceğim.
Vallahi niye abi?
Canım ciğerim. <laughs> Aa, kötü şeyler çıkmasın.
Kalk abi nasıl kafayı yemeyeyim ya? Zam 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 zam. Yani buraya kadar çıktı, ölmezsek iyi.
Emekli misin abi?
Emekli
Aynen aynen.
Ne alıyorsun?
tabii. on bin küsür.
on bin lira, on bin lira.
Ev kira mı?
Aynen.
Kira.
Ya abi nasıl geçiniyorsun, ne yapıyorsun, ne yiyorsun, ne içiyorsun?
Vallahi bilmiyorum işte.
Allah'tan bir, ikimiz de emekliyiz. İkimiz de on bin lira para alıyoruz. Birimizi kiraya veriyoruz, birimizinki yani geçiniyor.
Soğan ekmek yiyoruz. Soğan ekmeği de bulamıyoruz.
Şöyle yengeyi alıp bir tatile matile gidemiyor mu?
Ya nereden gideceğim kardeş? Nasıl gideceğim?
Erzurumlu musun, Karslı mısın?
Allah'tan bir Erzurum.
Ben Erzurumluyum.
Erzurum.
Dadaşım.
Dadaşsın abi. Yengeyi alıp da bir Palandöken'e çıksana.
Nasıl gideceksin abi? Nasıl gideceksin? Yol parası kaç para tutuyor?
Araba var kapının önünde duruyor. Arabaya benzin gaz doldurup buralara gelemiyoruz. Bak yine tramvayla otobüse binip öyle
Doğru diyor.
Ya araba maraba ne araba sen de tutun araba.
geliyoruz. E, benim düldül var hayatım. Emekli olunca olmuştu.
Öküz arabası araba diyor o ya.
E, aynen aynen düldül var.
<laughs>
<laughs>
Eyvallah abi. Çok sağ olasın.
Size sağ olun.
Sağ ol abi.
Ama olsun, emekler yendi mi yenmedi mi?
Allah'a emanet olun.
Yendi.
Ha şimdi bir de seçimde yine kafasına vuracağız. Dur
Hayırlısı.
Aynen
bakalım.
Sağ olasın.
hayırlısıyla.
Şimdi seçim bitti, zamlar gelmeye başladı. Sigaraya dokuz lira zam geldi, ne diyor?
Buna da şükür.
Hamdolsun diyor yani.
<laughs> Abi yani <laughs> buna da şükür.
on beş lira da gelebilirdi.
Yani buna da şükür.
Ete, süte, her şeye zam geliyor yavaş yavaş.
Gelsin abi gelsin. Bu millete layık, boş ver.
Layık mı diyor?
Tabii tabii.
Halk ne mesaj verdi abi bu seçimde?
Bu seçimde emekliler ders verdi.
Emekliler mi?
Tabii tabii. Benim görüşüm o.
Dur mu dedi yani?
Ya artık siyasete yorum yapamaz o hale geldik. Ya ne, neyin yorumunu yapacağım ki? Konuşsan ne, ne konuşacaksın? Değişen bir şey var mı? Reis ne derse o. Bitti.
Öyle diyor.
Tabii.
Eyvallah. Sağ ol abi.
<laughs> Sen de sağ ol.
dokuz lira zam geldi.
Abi Allah belasını versin onların ya. Bir paket olmuş altmış iki lira, altmış iki lira.
Sen kaç yaşındasın?
on altı abi.
E niye içiyorsun sigara ya? Yazık değil mi sana?
Abi ne yapalım ya?
Yazık ama. Gençliğinize yazık. Bırak parasını da bırak.
Bir paket. Yok abi ya.
Sağlığınıza yazık. Parayı bulursun alırsın eyvallah ama yazık yani. Ya her türlü bulursun çalışırsın ama sağlığınıza yazık yani. Genç yaşta sigara içmek.
Hayırlısı abi.
Doğru değil mi?
Doğru abi, haklısın.
Doğru abi.
Doğru mu?
Doğru abi, doğru.
Bırakın bence. Bırakın, parası değil konu. Sağlığınız. En büyük servetin sağlığın, vücudun. Başka bir şeyin değil.
Tamam abi.
Ömür billah bu seninle dolaşacak. Yaşlanıncaya kadar. Buna iyi bakarsan, bu iyi olursa sen de iyi olursun. Unutma.
<laughs> Tamamdır abi.
Para önemli değil. Buna vereceğim parayı git yemek ye.
altmış lira yemek de kalmamış abi, öyle de bir şey var.
İki paketine ye. Kendinize dikkat edin.
Siz de abi teşekkürler.
Ya değişim zamanı herhalde geldi zannediyorum.
Geç kaldı mı millet sizce bu değişim için?
E, Ya şimdi geç kaldı demem yani ama e, belirli süre sonra bir değişim her zaman olması lazım yani.
Bir kan değişikliği.
Evet tabii, yani yeni enerji gelmesi lazım. Gençlerimiz, yani ben genç olarak kendimi saymıyorum, ellinin üstündeyim ama evet, ama gençlerimiz yani çok dinamik, yani o fırsatı kullanalım, yani onların geleceğini de düşünelim.
Gelsin abi maşallah.
Yani onu düşünüyorum ben.
Çok teşekkür ederim.
Bir şey değil, teşekkürler.
Sağ olun.
Karışmıyorum ben ya, bilmiyorum.
Bakmıyorsun. Nasıl Fransa?
Yok ya, bakmıyorum değil de ben burayla belediye için ilgilenemem yani.
Fransa nasıl?
Normal, iyi yani.
Batmış diyorlar Fransa'ya.
<laughs> Yok yani.
Millet açlıktan asfalt kemiriyormuş.
<laughs> Yok
Raflar boşmuş.
yok yok öyle bir şey yok.
Nasıl durumlar yurt dışında?
E, Normal ya. Normal az e, tabii enflasyon var ama burası gibi değil.
Burası gibi değil.
Tabii ki.
En son ne zaman geldin?
İki ay önce.
İki ay önceki ile şimdinin fiyatları arasında nasıl fark var?
O zaman dikkat etmedim ya açıkçası. Ama her sene bence çoğalıyor yani.
Artıyor.
Artıyor artıyor.
Tabii euro olduğu için senin için fark etmiyor.
<laughs> Yok o da o da aynı. O da o aynı şekilde ya. O euro artıyor ama gene çok harcıyoruz.
Fiyatlar da artıyor.
Her şey artıyor.
E buradaki ne yapıyordur sence?
Ya bilmiyorum, zor ya. Gerçekten vallahi zor.
Zor değil mi? <laughs> Eyvallah.
Biliyorum yani, zor.
Çok sağ olasın. Hoş geldin.
Eyvallah. Hoş bulduk.